Hepiniz hoş geldiniz. Bugün klasik maçtayız. dört tank bir A D videosu çekecektik ki rakibe de zehir takımı denk gelmiş. Öyle. Bu kadarcık ağlatalım birazcık rakibi.
Gayet hoş duruyor bu arada. Normalde biz çekerdik. Böyle konseptleri karşımızda görmek heyecan veriyor.
Evet.
Bak. Şimdi video başlığı da çok uzun olacak. dört tank bir A D C versus zehir takımı. Bilmiyorum.
Ayarlarız bir şekilde. Biz altın koridoruna gidelim seninle gel.
Tamam.
Herkes bence koridorlara birer birer dağılsın.
Ben aldım. Elinizden geldiğin, geldiğince koridorları tutmaya çalışın. Çok dağılmayın adamları. Sadece minyon ittirin.
Evet. Dyrroth sıkıntı sadece. Onun dışında hiç korkacağım bir insan yok rakipte.
Beni görmesin bir ilk başta kanka. Sen dal. Sana yaklaştığı sırada ben onu sersemleteceğim. Gel.
Bu adam orada ilham falan hiç şey de yok.
Bana azıcık vursa öldü bu arada.
<laughs> Hayır, kimde kaldığı hiç önemli değil.
Kanka pardon ya.
Adam kestik şimdi bu kuleden de altın alırız. Hatta kuleden önce şu yengeç keselim gel. Buradan doksan altın verir bize.
Tamam.
Hayır gelme.
Çabuk. Çabuk.
Aldım ben aldım.
Aldın mı? Tamam sen kaç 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 boş ver.
Aldım ama çok kurtaracağım.
Önemli değil.
Sanladım da yetmedi ya.
Önemli değil, önemli değil.
Bu adam zorlarsa ben bunu keserim.
Çok ileri gidiyorsunuz ama bak middeki arkadaşlarımız. Ben dedim ki size ileri gitmeyin lütfen.
Şu anda kazanmanız imkansız. Dyrroth oyun başına çok güçlü. Ne kadar az kasılırsa o kadar iyi bizim için o adam.
Bunlar şu an Gusion'u tek yakaladıkları için öyle heyecanlandılar da. Tuzağa düşmeyin arkadaşlar.
Dyrroth her yerden çıkabilir.
Bak,
Kanka buradan çalıdan şu adamı yakalayabilir miyiz acaba?
bak minyon ittirdiniz ya geri çıkın. Minyon ittirdiniz ya geri çıkın. Geri çıkın. Aa, güzel. Ben de durdurdum, yavaşlattım. Bana dön. Bana döndü. Hadi kanka kestin.
Çok güzel bitti.
Helal be.
Böyle böyle kasılacağız.
Son vuruşu sen yap.
Güzel.
Tamam.
Dyrroth büyük ihtimalle şu an kaplumbağa alacaktır. Biz burayı direkt ittirelim. Kuleden birkaç altın alırız.
Ayaz alayım mı? Ayaz alayım mı?
Ayaz alan. Harika olur.
Ben şuraya bir bakacağım, sen vur.
Gel bir şey yapalım. Ka- yengeç alalım. Bu adam buraya salmayacak. Tamam, kaplumbağa alsınlar.
Dyrroth gelmeden alabilir. Güzel, sen bayağı kasılıyorsun.
Güzel. yüz yirmi altın verdi buradan da. Harika.
dört level oldun mu? dört level olduysan sen de alabilirsin artık. Şey gizlen. Atlas.
Beni dondurdu ya. Geldiler.
Tamam gel bana doğru, hiçbir şey yapamazlar sana onlar.
Ben onu stunladım.
Ya ulti atmasaydı Angela ben o adamı kesmiştim.
Gel gel. Gelsene üstüme. Niye gelmiyorsun?
Üç kişiler yukarıda ya. Alper değil mi bizim atlasımız?
Art Aynen ultisi açılan gelsin.
Alper gel, bunları saldır keselim. Hepsini keseriz.
Aha tuttu. Ah be kaçtı.
yüz canla kaçtı hem de.
Cana bak.
yüz canla kaçtı.
Şey, Dairot geliyor. Dairot geliyor, dikkat edin. Kanka sen orada dur. Çimende dur.
Ben çok zorlamak istemiyorum evet. Işınlanmam da yok.
Arkamızda kal. Benim ultim hala açılmadı ya.
Çok güzel altın veriyor. Eyvah eyvah.
Kanka dikkat et.
Bunlar yukarıya geliyor bu arada. Yani Mustafa sen oraya hiç girme. Onlar bırak orayı salsın. Yukarı geliyorlar.
Aynen. Eda bize gel. Boş ver artık X P'yi. Ultin var. Adamları ki hemen kesersek daha iyi olur. Kanka sen de orayı ittir hemen gel yanımıza. Hatta ben seni bırakmayayım ne olur ne olmaz.
Geliyorum.
Tamam. Çık oradan şimdi kanka. Gel bu- buraya doğru. O ittirecek zaten.
Işınlanmam yok bu arada. <clears throat> Pyro direkt kesebilir.
Tamam tamam bir şey olmaz. Ben dört olacağım ya.
<clears throat> Tamamdır.
Şimdi olmak üzere.
Saldırın ben Dyrroth'u.
Seni görmesin lan.
Saldır.
Milyonu götür. Gel gel buradan buradan buradan. Öldü. Yine beni stunladı ya o kadar kişi. Şunu da keselim. Hadi. Kesin şunu. Çok iyi be.
Şunu alalım hadi.
Yukarıya gidelim. Yukarıya gidelim. O kaçacak zaten. Gelin toplu bir şekilde hemen şu anda bir de keselim.
Şunu keselim.
Kaplumbağa mı?
Aynen canı çok az zaten. <clears throat> Bayağı bir altın verir bu burada. Çok güzel.
Tamam. Şurayı ittirelim.
<clears throat>
Hatta bir açalım.
Midi açarız. Çok rahat açarız. Işınlanmam da geldi benim.
Gizlen almak isteyen alabilir artık.
Bak bak bak. Akıllı yaratık.
Çıkamıyorum.
Sen çok akıllısın ha.
Biri stunlayıp çekerse tamam, yedi saniyesi varmış.
Şey, Dyrroth geldi çalıda. Beni bekliyor.
Alper'in yedi saniyesi varmış.
Bir ışınlanma ulti gelmez mi?
Aha. Aha yaptı.
Helal Alper. Kanka giremiyorum çünkü Dyrroth beni bekliyor.
Kanka,
Ondan dolayı giremedim.
sorun yok. Uzaktan bile ulti atman yeterli.
Allah kahretmesin bu ne?
Ee, çok iyi Eda.
<clears throat> Kanka Dyrroth çok aşırı güçlü.
Ama bence artık.
Hadi vur kesin.
Çok iyi Dyrroth.
Harika harika.
Kestiler. <chuckles> Helal be. Kaçın şimdi.
Güçlü ya.
Hadi gel.
Gidelim hadi.
Ayazımı da aldım. Ne çıkayım?
Keser miyiz acaba?
Yansıtma mı?
Yansıtma çıkabilirsin. Parlak zırh çıkabilirsin. Veya Gusion çok iyi oynayamıyor zaten.
Önce yansıtma.
Böyle bir tane Gardemi şey lanetli miğfer bile korur Gusion'a karşı seni. <clears throat>
Lanetli mi çıkayım şimdi o zaman?
Allah kahretmesin seni geri. Of.
Öldün mü? Ya.
Öldürdü direkt beni ya. Ben ikinci ölüşüm bu arada, bu benim birinci değil.
İki önden gittim.
Lanet yaratık ya. Kanka hepsini, hepinizi keser o adam.
Evet maalesef öyle olacak.
Mustafa sen kaç, boş ver.
Kaçamam ki. Aha.
Helal. İki iki at.
<laughs>
Aşağıya açıyor burada. Şey grubun ışınlanması gitti. Şunu kesebilir miyiz ya? Kaçtı.
Kanka senin canın az.
<clears throat> Ben zorlamayacağım.
Ben bir de tutmaya gidiyorum. Sen üstü tut.
Canım çok az.
Eda ultin var bizle gez. E, senle şey yapalım. Işınlanın da varsa çok iyi olur. Var mı bakayım? Varmış, gel gel.
Kaplumbağa aldılar. Mid'deki çaldılar.
Eda bize pozisyon oluşturacak. Gel Eda. Oo hepsi burada Eda. Koş koş koş.
Kanka bu gut millet.
Eda'ya tamam. Kimin ultisi varsa dalsın hemen. Kanka gel. Tamam. Kimsenin ultisi de gitmedi bu arada.
Çok iyi.
Ben aşağıya dönüyorum. Siz devam edin buradan. Hepiniz gelmeyin. Siz burada durun bence.
Bu arada saldırı kasıyor şeyde. Çok güzel.
Uf ultim boşuna gitti.
Dyrroth gitti. Yukarı gidebilir miyiz ya? Yukarısı açılacak. Millet yukarısı.
Ben şunları kesmeye çalışıyorum. Çok ileridesiniz arkadaşlar. Layla orada yok.
Evet bak ben size yukarı gelin demiştim.
Öyle.
Kulemiz. Her yerden çıkıp tekleyebilecek bir insan var beni.
Şu an hiçbirimizin ultisi yok.
Mid kulemiz bari gitmesin ya. Bak bak bana oynuyor.
Tamam. Sakin olun. Ee, kulelerimize dikkat mi etseydik? Çok iyi. Öldü o ya.
Abi geliyor, arkadan geliyor.
Öldü.
Beni kesecekler. Bak. Allah'ım ya Rabbim.
Aa canım.
Ben gidiyorum bu arada. Ben gideceğim buradan.
Kanka. Hayır. Kaç, ışından sen burada.
<clears throat> Ben kaçamıyorum ki.
Kaç kaç.
Yukarıdan oyunumuz bitecek.
Gel gel öldürdük bunu. Helal.
Kanka oyun bitiyor.
Tamam sen git. Ben de geliyorum peşine.
Mid gider mi? Mid'i tutarız bence. Şimdi şu item de bir bitsin. Toparlayacağız.
Gusion'u öldürebiliriz. Birimiz bu ort midde kalsın. Kanka gel.
Geldim. Kanka ışınlanmam yok.
Kaçtık kaçtık.
Bu adam benim sıkıştırıp duruyor ya.
Ne kadar var ışından bana?
kırk saniye. Lord alsınlar bu arada. Lord yukarıya da gidebiliriz.
Çok kalabalıklar burada. Biri şuraya girip ulti atabilir bu arada.
Red buff'ta bu arada. Bunları kesersiniz. Red buff'takileri kesersiniz.
Ultisi yok ki Alper'in. Mustafa'ya güveniyorum şu an. Eda'ya güveniyorum. Kanka bize yakın dur. Bak Mustafa oynuyor.
Bak bir kere o kadar ileriye gidemeyebilirim. Çok şey. Direkt kesecekler beni çünkü.
Tamam güzel red aldın. Gel yukarıdaki minyonları da kes kasıl. Eda vurma onları.
Mid'i tutayım da yukarı tutun. <clears throat> Keselim onları da hızlıca.
Hızlı vurmaya başladın çok güzel.
Oynarız mid artık.
Tamam.
Hepsi midde.
Ultisi var Alper'in. Çok iyi.
Geber.
Güzel. Harika. Ee, Dyrroth'a dikkat edin diyecektim tam da.
O adam dikkat etsin.
O da öldü. Bu da öldü. Bu da o da öldü. Helal be.
Manyak attı.
Manyak be. Hay, başlığa neyi koyacağız?
Vahşi tamam olsun güzel.
Başlığa hangisini koyacağız?
Gerçekten. Maşallah çok bereketli maç oldu.
Evet. Allah'ıma şükürler olsun ki. Bunu keselim hızlıca. Aşırı iyi, hızlı ve güçlüsün kanka şu an.
Evet tam kıvama geldim. Şu buff'ı da alırsam var ya.
Evet gel.
Mavi
Çal çal çal. Allah! Ha ben aldım sandım ya.
yok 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 gel.
Burayı da erit.
Işınlanmam da geldi. Daha artık güvendeyim.
Ben ne alayım? Artık
Bakayım.
şey alayım mı? Antik zırh alayım mı?
Antik zırh çok iyi olur.
Tamam.
Güzel. Şu anda var ya adamları toplasanız vahşi bile atabilirim. <clears throat> O derece kasıldım yani.
Işınlanman da var değil mi şu an? Evet. Harika.
Işınlanmam da açık.
Alper ve Mustafa burada.
Bir önden gidebilir aslında şu çalıyı kontrol etmek için.
Giriyor. Ah be Alper. <laughs> Olsun, her zaman olacak değil ya. Çok iyi.
Bir.
Çok iyi be. Ama ben şeyden Hanabi'den korkuyorum, üstten bir anda oyunu bitirecek. Helal be.
ikide iki. üçte üç. Devam gelir bu arada. Arkadan geliyor.
Mustafa tamam, Eda gidiyor, Mustafa sen. Ya da Mustafa gitsin. Mustafa sen git. Eda senin ultin var.
Kanka bir şey- Bak şu middeki çalı, şu middeki çalı Dyrroth var.
Bayağıdır atmıyorsun. Eda artık ultini at. Lütfen. Görelim bir hasret kaldık.
Kuleye vuralım. Kuleye açarız.
Tamam. Bayağı ilerledik. Hih. Kanka benim canım az. Eda ne yapıyorsun? Hih, kanka. Ha, öldüm. Kanka ölürsen oyun biter. Gusion'a dikkat et.
Tamamdır.
Girme girme. Bakma oraya. Oraya bakma bile.
Bitirelim mi oyunu?
Kanka Gusion var. Bir de şey var Hanabi. Ona göre.
Mustafa emin misin ya? Ölürsek doğru diyelim.
Arkadan evet.
Gel çıkalım gel boşver.
Arkadan bir anda Gusion ulti atıp gelecek bak.
Mustafa istersen canları sen al. Ben sana salayım canları. Geç.
Gusion oraya geliyor. Evet üstü açabiliriz. Kanka çok dikkat et.
Tamam tamam Mustafa'ya Mustafa'ya güvenerek dönemde duruyorum.
Bıçağına sakın yakalanma.
Beni korur diye. Korur zaten.
Korur korur. Doğru, üstü açmamız lazım. Çok darlıyorlar üstte.
Ee, Gusion ultisi gitti bu arada.
Gel kanka.
Kanka şey Dyrroth.
Aha.
Gel gel hep birlikte.
Ben görüş veriyorum. Görüş veriyorum sana.
Yukarıya sal şey bak. Ee, yukarıya saldıralım mı yoksa buraya mı bekleyelim? Ne yapalım? Alper hamle yapıyor.
Alper'in ultisi var. Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam.
Yo- Yamuldu. Burada çalıda.
Dyrroth geliyor arkanda kanka. Onu da öldürdük de.
ikide iki.
Kanka Dyrroth burada. Kanka önde teksin.
Ya Allah kahretmesin. Doğru geri bastı ya. Kanka o seni, seni de kesebilir. Dikkat et. Biz zaten bir de şey de öldü. Alperler de öldü. Bence çıkın oradan. Çıkabiliyorsunuz.
Kaçamıyorum ki.
Kaçın kaçın. Onlar Lord alacak. En azından sen kaç. Eda ölsün. Eda sen saldır tut onları.
Kaçtın tamam. Mid'den oyun bitebilir bu arada.
Aha.
Bitti mi?
Yok yok.
Bitmedi.
Hemen. Ah kaç.
Kaçın kaçın, ben doğdum. on saniye doğdum ben. Kesersiniz o adamı.
<laughs> Kesiyoruz.
Kanka.
Kesemiyoruz. Kesemiyoruz. Ah be. Cana bakın.
Lord alıyorlar.
Mustafa. Neyse sen yaşıyorsun Mustafa. Senin için öldüm orada. Kanka çok önden gidiyorsun. <laughs> İnsanları çağır öyle git.
Tamam tamam.
Minyon minyon. Lord'u bence boş verin. Aa Alper'in ultisi var aslında minyon.
Gelin bu Lord'u çok rahat tutarız bu arada ya. Gelin boş verin. Gel geri.
Alper sakın ulti atma şu an bak. Şey yokken atma. Nişancımız yokken atma ultini. Gerek yok.
Bekleyin geride birazcık.
Saldır, saldır at öyle dal. Dalacaksan. Kim herkes için geçerli.
Işınlanmam gelecek otuz saniye. Lord gelince kadar gelir herhalde. Harika olur öyle olursa.
Kanka <clears throat> tek
Hatta var ya ben ayakkabımı da satıp doğru rüzgar alacağım.
Tamam.
Garanti almak için kendimiz zaten yürümeye gerek yok. Yürümesem de olur.
Üstten çok pis Lord geliyor.
Aa, saldır saldır, bir kişiler aşağıda. Dört kişiler hatta.
Kanka ama Lord.
Tamam kes.
Lord. Kanka geri geri Lord geliyor Lord. Lord kanka.
Tamam.
Erite.
Daha Lord'un gelmesi çok var, ondan dolayı yaptım ben.
Nasıl çok var geldi.
Tamam. Çok güzel.
Ne çıksam?
Hepsi bitti adamların.
Kahin mi çıksam? Neden bilmiyorum ama.
Kahin mi? Bakayım. Bakacağım şimdi itemlerine.
Yenilenme verir belki.
Bence ölümsüz çıksan daha iyi olur.
Tamam ölümsüzlük çıkayım.
Ha, dur dur, Mustafa hamle yapıyor. Engelledi Mustafa'yı ya.
Ölümsüzlüğü bulamadım. Heh, buldum. Alper ultin var. Kusyon burada. Evet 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 kanka gel. Ah be.
Ultisini mi attı o adam?
Dyrroth'u öldürsek çok iyi olur biliyor musunuz?
Kanka aşağıdan oyun bitebilir ama.
Aşırı iyi olur. Evet doğru ben aşağı iniyorum. Kanka sen. Kanka gel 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 aşağı gel aşağı gel sen aşağı gel.
Işınlamam gitti bu arada ve bizim adamların hepsi öldü orada.
Tamam. Benim ultim var. Hala.
Benim de doğa rüzgarım var.
Çok zor. Abi yukarı ittiriyor.
Hiçbir şey yok. Alacağız. Baksana nasıl vuruyorsun.
Işınlanmam yok. Bak bana bana o geliyor köpek.
<laughs> Köpek deme.
Geber.
Niye dönmedi bu? Helal be sana. Kanka hayır ölme.
Ne oldu? Kestin mi? Kestin mi? Geldi mi? He? <laughs> Geber.
Kanka.
<laughs> Adam gösterin hemen keselim.
<laughs> Bakayım ne kadar.
Tamam devam et. Oyun bitti bu arada.
Ama on yedi bin kasılmışsın.
Kanka, Angela ile dair şey Gusion var. Bunlar bize hiçbir şey yapamaz. Dümdüz midden yürüyelim gelin.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar oyun bitmezse sıkıntı. Dyrroth olacak.
Evet bu arada oyun bitmezse o çok sıkıntı. Bitirmemiz lazım. Gelin dümdüz midden yürüyelim.
Lord alabiliriz kanka. Lord.
Lord alalım.
Gitmeyecek.
Doğru.
Lord al.
Minyon yok. Lord alalım hızlıca.
Koş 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 hızlı. Kanka, koşa koşa gelecek Dyrroth.
Yürüyemiyorum ki.
Koşa koşa gelecek.
Keseriz o, o gelene kadar hiçbir şey olmaz.
Geldi bile. Kanka.
Aldım. Tamam gel geri zorlama. Emin misiniz?
Tamam.
Alper ileri ittirdi. Oraya gitmeyelim bak. Ben ölürsem oyun biter şu anda. Gel geri.
Geri geri. Ulti açacağım. Ya geri geri benim ultim gitti.
Gel geri.
Lord gelene kadar geri gelir ultim. Geri çıkalım. Kanka sen gel burayı ittir. Ben yanındayım.
Kanka dur dur. Mustafa hamle yaptı.
Çok iyi.
Ah ya altı yüz canlı. Aa, aşağısı koşamıyorum da.
<gasps>
Kanka çabuk saldırın.
Tamam aldık onu biz. Alamadık.
Üf.
Oo son anda.
Geber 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 geber.
Son anda. Son, <laughs> son anda.
Gelmeyecektim de sonra baktım. Doğru geri oldu aklıma geldi adamın sonra geleyim dedim.
Bir şey diyeceğim. Bu oyunu kaybetsek bile atalım bence. Çok eğlendim ben.
Bunu kaybetmeyiz ya alırız zaten. Mustafa saldır geldik.
Şey Alper koş. Alper koş. Aha.
<laughs>
Çok iyi be. Tamam aldık oyunu. Hepsi öldü.
Bizim bizim base'den rakibe vuruyorum resmen. O kadar uzaktan vurdum.
Başka minyon yok. Çabuk dalın. Biz tanklarız kanka. Vur sen kuleye. Kuleye vur kanka. Kanka kule. Heh.
Gitti.
Oh be. Allah'ım şükürler olsun.
<laughs> Güzeldi.
Çok güzeldi ya.
Ben de aynı şekilde eğlendim.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Artık başlığı ne koyarız onu da bilmiyoruz. Ee, gördüğünüz gibi Evren M V P tabii ki de. Biz dördümüz de onu elimizden geldiğince koruduk. yirmi iki üç on mükemmel skor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bizi desteklemek isterseniz abone olur, olursanız çok seviniriz. Bay bay.
Bay bay.